Sayın Arık.
Sayın Başkan, Develi'nin Küçükkünye köyünde büyük bir insanlık dramı, bir insanlık ayıbı yaşanmakta. Bundan tam 28 yıl önce 1993 yılında tutulan bir rapora istinaden evlerinizde heyelan riski var denilerek vatandaşların elektrikleri kesiliyor, suları kesiliyor ve kapının dışına konuluyor. Evlerinden atılan, çaresiz kalan vatandaş da ahırdan bozma, kahvehaneden bozma evlerde komşularının, akrabalarının yanında yaşam mücadelesi veriyor. Bırakın iktidarın halktan kopuk milletvekillerini, belediye başkanlarını, vatandaşın kapısını çalan bir tek yetkili bile yok. Vatandaş 13 aydır çaresizce bekliyor. Vatandaş "Suriyeliye binlerce ev yapanlar bize 15 ev yapamadı" diyor. AKP'nin Sayın Genel Başkanı da kaçak sığınmacılar için "Biz onlara ensar olduk." diyor. Evet, yabancılara ensar oldunuz, kendi vatandaşınıza da kanser oldunuz.